Bitcoin fiyatı, Amerikan doları karşısında 52 bin dolarlık kilit direnç bölgesini kısa süreliğine aştı fakat tutunamadı. Başlayan düşüşle beraber pek çok altcoin de gerilemeden payını alarak değer kaybı yaşadı. Bitcoin video itibari ile güçlü destekleri test ediyor. Bu durum genel piyasayı ve altcoin'leri nasıl etkiler gelin beraber inceleyelim. Uzun bir süre 50 bin dolar direncini deneyen fakat kıramayan lider kripto birimi, 50 bin doları geçtikten sonra kısa süre içinde 52 bin dolara ulaştı. Bitcoin'in yatay hareketler sergilediği bu dönemde pek çok altcoin ATH yaparak rekor tazeledi. Geçen hafta rekor seviyede yükselen altcoin'leri listelediğimiz videomuzu sağ üstteki kartlar butonundan izleyebilirsiniz. Bitcoin eğer 52 bin dolar üzerinde günlük bir kapanış yapabilseydi kilit direncin aşılmasıyla birlikte ciddi bir yükseliş yaşanabilirdi. Fakat aksi bir senaryo gerçekleşti ve şu an daha yeni dirençten desteğe dönüşmüş olan 50.400 dolar seviyelerini deniyor. Analistlere göre piyasanın çekingen olduğu bu dönemde Bitcoin'in sert bir düşüş yaşaması altcoin'lerin de erimesine sebebiyet verebilir. Destek çalışırsa ve Bitcoin toparlanıp mevcut seviyede yataya bağlarsa kripto para piyasasında pozitif bir hava oluşması yüksek ihtimal. Sizler Bitcoin'in hangi yönlü ilerleyeceğini düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Abone olmayı unutmayın.